İşte bak pamuk pastam. Gördün mü? Ben söylemiştim. Biz her şeyi düzelteceğiz demiştim. Bak nasıl düzelttik.
Ertan, siz halletmediniz ki. Sofya halletti. Helal olsun o kız şeye de dediğini yaptı.
Ya o da yapsın o kadar babası için yani.
Enişte, o Duko'nun yerine Şefo'yu mu çıkarsak sahneye?
Canım. Şimdi Şefo gecede 20 bin euro kazanayım mı? Nereye kazanıyor Allah aşkına? Yok kazanmayın. Ben ne yapayım o zaman? Şefo yani Allah Allah.
Ertan!
Jovanka!
Mama.
Dayom, dayom, dayom.
Ertan!
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Dayo. Dayo ne oluyor? Niçin? Niçin bağırıyorsun?
Mama.
Siz hiç utanmadınız mı ha? Utanmadınız mı? Gözümün içine baka baka yalan söylerken.
Ben sana düzen kur demedim mi Ertan? Sen ne yaptın?
Ben size ne fenalık yaptım? Ha? Ya ben size ne fenalık yaptım da bu yaşımda bana bu rezilliği yaşattınız. Siz eşkıya mısınız? Yoksa mafya mısınız?
Dayı o öyle değil ama.
Sen sus Arif.
Dayı, müsaade edersen açıklayabiliriz.
Ne açıklayacağım? Bozacının şahidi şıracı. Ben size dolandırıcı olun diye mi bu kadar şans tanıdım? Ha?
Hazırlan Jovanka, eve gideyiz.
Mama ama...
Elena,
Sakın Ertan. Sakın. Ben seni bile rezilliklerle uğraş diye evlendirmedim. Haydi yürü.
Dayo. Dayo bak bu başka bir şey.
Dayo yok artık. Dayonuz artık yok. Bunu sen hak ettin Ertan. Kızcılar, sizin de bir katra aklınız varsa bu kocalarınıza cezasını verirsiniz.
Jovanka! Haydi deyim. Jovanka!
Geleyim mama.
Jovanka.
Jovanka, Movanka yok sana. Aklın başına gelene kadar sana Jovanka yok. Haydi kızım. Yürü.
Haydi.
Üçünüz de rezil ettiniz beni.